Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de gayet iyiyim. İyileşmeme çok az kaldı. Ee, sesim daha iyi geliyordur diye düşünüyorum. Bugünkü açılımımız aklımızdaki kişi. Sende neler değişti? Önceki sen nasıldın? Anın enerjisindeki sen nasılsın? Kendine neleri dönüştürdün, neleri değiştirdin? Bunları görmeye, okumaya niyet ediyorum. En temiz kanal olmaya niyet ediyorum. Anda şifa enerjisinin çalışmasına niyet ediyorum. Ve aynı zamanda Rabbimden en temiz, en doğru mesajları almaya niyet ediyorum. Siz lütfen gözlerinizi kapatın. Şöyle bir güzelce düşünün aklınızdaki kişiyi. Önceki sen nasıldı? Önce bir ona bakalım. Aklınızdaki kişiye yani. Ve hepsi gözüküyor. Şu anki sen nasılsın? Neleri değiştirdin? Neleri dönüştürdün? Neyin farkındalıklarına vardın? Çok konuşmak istiyor <laughs> yalnız bu sefer. Aklımızdaki kişiler ben değiştim diye haykırıyor sanki. Ben değiştim, ben dönüştüm. Göreceğiz bakalım. Okumanın genelinde onun sağlamasını yapacağız. Önceki sen nasıldın? Üç tane çekeceğim ortadan. Ve an enerjisindeki şu anki sen nasılsın? Bana karşı bakış açın. Buraya dört tane gelmek istedi. Tamam. Bu altta alacağım.
Önceden sen nasıldın? Ve şu andaki sen nasılsın? Kendine neleri değiştirdin? Neleri dönüştürdün? Ya da dönüştürebildin mi, değiştirebildin mi? Göreceğiz. Özetle sen değiştin mi? Buraya da yalnız dört tane gelmek istedi. Şimdi önce şöyle bir toplayayım. Zaten bu kısmı sonra açacağım. Önce bakalım. Önceki aklımızdaki kişi nasılmış, neler yapmış, bana karşı nasıl davranmış. Şimdi aklımızdaki kişilerin dünyevi planda çok ciddi sorumluluklarının olduğunu gözlemliyoruz sizin haricinizde. Ee, kendi ailesiyle alakalı problemler yaşıyor olabilir. Kendi işiyle alakalı problemler yaşıyor olabilir. Üzerine haddinden fazla yük almış, haddinden fazla sorumluluk almış olarak gözlemliyorum. Ve bu sorumlulukların neticesinde sizi yalnız bırakmış. Size karşı e, elindekileri kaybetmemek için, herhangi bir kayba uğramaması için maddi ve manevi olarak hareketsiz kalmış bir aklınızdaki kişi mevcut olmuş. Çünkü mevcut şartlarındaki varlıklarını kendisi kaybetmekten çok korkmuş. Bu yüzden kendini koruma altına almış ve sizden uzaklaşmayı seçmiş. Size karşı ilgisi olmasına karşın sizden uzaklaşmayı seçmiş. Ve siz hep kararlı, aynı duruşta, mantıklı olmaya çalışan bir çerçevede bir kılıç kraliçesi edasıyla çıkmışsınız. Sizden uzaklaşmasındaki tavrından sonraki tavrınız olduğunu ben öngörüyorum. Bu durum, onun bu fazlaca yüklerinin oluşu, sizi arka plana atışı, size birazcık merhametsiz davranışı, sizi yalnız bırakışı, sizi çare, ben çaresizim zaten deyip de e, arkasını dönüp gitmesi ve korkularıyla yüzleşememesi sizde biraz daha mantıklı olmaya doğru, biraz daha sert bir tavra doğru sizi yönlendirmiş. Siz de onun yanında çok mutluymuşsunuz. O da sizin yanınızda çok mutluymuş. Adeta buradaki bu güneş kartı da muhteşem. İki çocuk gibi oluyormuşsunuz. Biri siz, biri o olarak algılayın.
Yan yana geldiğinizde o kadar safiyane bir enerji çalışıyormuş ki adeta böyle çocukluğunuza dönen saf bir enerjiye bürünüyormuşsunuz. Hem siz hem de o. Fakat sizden uzaklaşmayı seçmesinden sonra bir müddet sessizliğe ve yalnızlığa gömülmüş. Büyük bir tasa ve kaygı enerjisi çalıştırmış. Bu sefer de sizi kaybetme endişesi içerisine girmiş. Hem elindekileri kaybetmek istemeyen hem de sizi kaybetmek istemeyen bir enerjide görünmüş aklınızdaki kişiler. Sizinle bir bütün içerisinde olmak istemiş. Sizinle bir ahenk yakalamış çünkü. Sizinle bir uyum yakalamış. Sizinle belki ailesinde olmadığı sevgiyi, saygıyı, hoşgörüyü, ahengi bulmuş. Ama size bir o kadar merhametsiz davranmış. Gaddar olmuş. Ve bunun sebebi de ben çaresizim diyen göbekteki kartımız. Ben çaresizim, benim zaten imkanlarım yok diyor aklımızdaki kişiler geçmişte. Peki bunu algıladık. Kendini korumak için, kaynaklarını, mevcut şartlarını kaybetmemek için sizden, siz, size olan sevgisinden, size olan duygusundan korkup kaçan ama sizde yakaladığı duyguyu da kendi ailesinin içinde bile yakalayamayan bir aklınızdaki kişi var. Ama sizden uzaklaştıktan sonra iyi olduğunu söyleyemem. İyi olmuş, kendini iyi hissetmiş diyemem. Ee, araba kartından sonra kılıç dokuzlusu kartı geldi. Uykusuz geceler yaşamış, korkmuş, e, büsbütün e, çok kötü enerjilere girmiş, anksiyete yaşamış, e, mental olarak uyuyamamış, artık e, kafası allak bullak, her manada korkuya açık bir vaziyete gelmiş. Evet, geçmişte aklımızdaki kişi bize böyle davrandığını gözlemliyoruz. Peki anın enerjisinde nasılsın? Neler değişti sende dediğimizde Şimdi yaptıklarından müthiş pişman olmuş bir kişiyi gözlemliyorum. Yine kılıç dokuzlusuyla bu sefer yaptıkları yüzünden hayal kırıklığı, size yaşattıkları yüzünden hayal kırıklığı ve kendini de bu hale düşürdüğü yüzünden büyük bir üzüntü duyan, mental düşüncelerin arasında sıkışmış, tam olarak ne yapacağını bilemez vaziyete gelmiş. Yine uykusuz geceler yaşayan, yine hüzünlü, yine mutsuz, yine stresli günler yaşayan bir aklımızdaki kişiyi gözlemliyorum anın enerjisinde. Evet, kendinde bir dönüşüm sağlamış. Bu dönüşümü soracağım. Ne yaptın diye. Ee, şunu ilk başta bana aktı. Yanına gelen kombinasyonla. Sizi çok özlediğini, sizsiz kalamayacağını. <clears throat> Pardon. Arada bir boğazım kötüleşiyor, lütfen kusura bakmayın. Konuştukça böyle sesim gider gibi oluyor. Çatallaşıyor çünkü. Saat de geç. Şu anda saat, benim saatim bire on yedi geçiyor. Sabaha bu video sizinle olacak inşallah. Ee, sizi, size karşı büyük bir özlem yaşadığını, büyük bir e, çocuksu bir safiyane enerji içerisine girdiğini anlamış. Aynı zamanda ben başka bir desteden de Rumi'den sormak istiyorum. Sevgili Rumi, Rabbim, bu kişi de aklımızdaki, kolektif bilinçteki, aklımızdaki kişi de neyi değişmiş, neyi öldürmüş, neyi dönüştürmüş? Ondaki dönüşen şey nedir? Dinarların altılısı. Size karşı yakut sevdiklerimizin sadakasıdır. Size karşı vermediklerinin farkına varmış. Tılsım altılısında alma verme dengesizliğinden bahseder. Öncesinde size karşı hiçbir şey vermeyen, arkasına bakmadan çekip giden ama bu yüzden de büyük bir mutsuzluk yaşayan, her ne kadar sizinle olmak istese, istese de mevcut şartları yüzünden çaresiz olduğunu düşünen, düşünen diyorum tırnak içerisinde çünkü e, kılıç sekizlisinde mental bir çaresizlik vardır. Kişi kendi kafasında bu işi büyütüyor olabilir. Belki de imkanları bu duruma elverişli dahi olabilir ama ben çıkmazdayım, ben çaresizim e, diyen bir düşüncede olabilir. O yüzden e, size karşı vermediklerini anlayan, Yakut sevdiklerimizin sadakasıdır diyen, yani size e, sevgisini esirgeyen bir kişi varmış öncesinde. Artık bunu anlamış. Size bir şeyleri vermesi gerektiğini anlamış. Sizi çok özlediğini anlamış. Sizin yanınızda yine safiyane duygularda olduğunu anlamış. Tertemiz, sanki sizin yanınıza geldiğinde bambaşka bir insan, bambaşka bir ruhaniyete bürünüyor. İçi cıvıl cıvıl oluyor. Hangi mevsimdeyse yüreği yaz mevsimine geçiyor. İçinde kuşlar uçuyor, karnında kelebekler uçuyor. O kadar huzur doluyor içi. O kadar mutluluk, o kadar bir e, deniz kıyısına veya böyle bir dere kenarında oturan şu derviş gibi o kuş cıvıltıları, o hayvanlarla olan münasebeti, o bu hayvanlarda biliyorsunuz müthiş bir safi, yani temiz, e, pürüpak enerji vardır. İnsanlar gibi değillerdir, çıkarsızlardır, yalan söylemezler. Bu denli masumane enerjilere, saf enerjilere bürünüyor. Yanınızda o kadar çok mutlu oluyor, oluyormuş ki artık onu anlamış. Sizin yanınızda hiç kimsenin yanında olamadığı kadar kahkaha attığını algılamış. Mutlu olduğunu algılamış. Hiç yoktan yere bile yüzünün gülümsediğini algılamış. Ve size karşı artık gerçekçi olmaya gelen, dürüst olmaya gelen, kendini ve e, size göstermediği, sakladığı, kaçtığı tarafını size göstermeye çalışacak olan bir aklınızdaki kişi var. Yaşattığı durumla alakalı büyük bir utanç duyuyor. Size kavuşmak istiyor. Sizin masumiyetinizle tekrar yoğrulmak, sizin enerjinizle tekrar hemhal olmak istiyor. Sizi çok özlemiş. Hem e, kupa altılısı, kavuşmak, tutku, masumiyet. Yani sizin yanınızda o kadar büyük, o kadar e, güzel bir enerjiye bürünüyor ki e, ben tamamım diyor. Ben doyuyorum ya diyor. Manevi olarak, mental olarak doyuyorum senin yanında. Ben yanında olduğumda hiçbir yerde olmadığım kadar mutlu oluyorum. Beni güldürebiliyorsun. Bana gerçekçi davranabiliyorsun ve beni de gerçekçiliğe doğru yönlendiriyorsun. Samimiyete yönlendiriyorsun. Safiyane duygularınla, o çocuksu, o temiz duygularınla beni dönüştürdün diyen bir aklımızdaki kişi var. Çok güzel çıkmış. Siz, buradaki göbek kartta da e, sizin yokluğunuzda terbiye olmuş, e, tılsım beşlisinde karda kışta kalmışçasına, perperişan olmuşçasına, adeta e, yapayalnız. Etrafında belki çok insan dahi olabilir ama o kendini yapayalnız hissediyor.
Sizin yokluğunuzda ciddi anlamda dönüşmüş, değişmiş ölüm kartıyla ve artık vermesi gerekeni anlamış, size karşı ver, yapması gereken e, davranışları, alması gereken sorumluluğu ve vermesi gereken sevgiyi algılamış olan ve bunun içinde e, bu denli değişip dönüşen bir aklınızdaki kişi var. Bu arada uzak mesafe ilişkisi kolektifte söz konusu olabilir. Çünkü kavuşmak kartının altında iki nehir, iki deniz, <clears throat> özür dilerim, iki nehir, iki deniz, iki çığ, dağlar ve kıtalar diyen e, eğer ki uzak mesafe ilişkisi yok ise aranıza kendisinin koymuş olduğu mesafeden kaynaklı olarak bir mesafenin olduğunu, siz sanki dağlar ve kıtalar gibi kavuşacaksınız. Kavuştuğunuz vakit, görüştüğünüz vakit. Masumiyet enerjilerinde, çocuksu enerjilerde, temiz enerjilerde yine mutlu olacağınız, güzel enerjilerde olacağınız, büyük bir tutkuyla sizi arzulayan, sizinle olmak için var gücüyle enerjisini gördüğüm bir aklınızdaki kişi var. Çok güzel çıktı yalnız. Peki ben Rumi'ye şunu soracağım. <sighs> Rabbim, bu kolektifteki aklımızdaki kişi için şunu sormak istiyorum. <clears throat> Bu farkındalıklarını gördük. Kendisi de bunları kendinde artık yaratmış, algılamış, biraz daha bilinç seviyesini yükseltmiş. Bunu aldık, kabul ettik. Şifa oldu inşallah. Şunu sormak istiyorum. Aklımızdaki kişi eylemsel olarak bize ne verecek? Tabii ki bilinç önemli ama eylem daha önemli diye düşünüyorum. Aklımızdaki kişi eylemde kolektif bilinçteki beni dinleyen arkadaşıma ne sunacak, ne verecek? Kadehlerin sekizlisi, değneklerin yedilisi ve dünya kartı geldi arkadaşlar. Kadehlerin sekizlisinde ey aşıklar dünyayı terk etme zamanı. Cennetin davulu ruhumun kula- kulağında çalıyor. Değneklerin yedilisinde aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir.
Ve dünya kartında bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur. Burada Rumi'de anlatılmak istenen, size karşı gelecek olan, bir yerden bir yeri terk eden, çünkü tamamlanma kartı gelmiş e, kombinasyonda. O yüzden size geldiğini gözlemliyorum. Kadehlerin sekizlisiyle. Bir yeri terk etmekten bahseder, bir yerden uzaklaşmaktan bahseder. Bu kişi her ne ise e, mevcut şartlarından, mevcut yanında bulunan insanlardan, e, onlara tabiri caizse geride bırakarak size bir yolculuk yapmayı planlıyor. Veyahut da siz aynı e, hane içerisinde bir birlikteliğe sahipsiniz, bir evlilik birlikteliğine sahipsiniz veya böyle bir ciddi bir birlikteliğiniz söz konusu ise e, beraber güzel bir seyahate çıkalım. Beraber güzel bir yolculuğa çıkalım. İkimiz baş başa her şeyi geride bırakalım diyen bir aklımızdaki kişi olacağını söylüyor bize Rumi. Ve aynı zamanda biz giderek kendimizi koruyabiliriz. Biz mevcut şartlarımızı bırakarak yan yanayken, beraberken kendimizi koruma altına alabiliriz diyen ama bu durumdan da biraz da ürken, biraz da korkan, hafif de kendini ve sizi de koruma eğiliminde olacak olan bir aklınızdaki kişi mevcut. Ama bu durumun neticesinde sizinle tamamlanmak için, sizinle bir bütün olmak için, sizinle iki elmanın e, yarısının kavuştuğundaki tam elma haline bürünebilmek için gelen e, ilişkinizi e, dünya kartıyla tamamlama evresine geçirecek olan bir aklımızdaki kişi mevcut. Hayırlı olsun inşallah. Şifa oldu diyorum. E, ve çok güzel geldi. Böyle sine sine içime e, okumayı yaptım. Çok hoşuma gitti. İnşallah siz de memnun kalmışsınızdır. E, başka söyleyeceğim bir şey yok. Enerjilerinizle buluştuğum için ben çok memnun kaldım. Özel danışmanlıklar içinse meralle tarot et gmail nokta com'a mail atmanız yeterlidir. Akabinde dönüş sağlayacağım. Sizi çok öpüyorum, sizi çok seviyorum. Ee, varlığınız bana mutluluk katıyor. Varlığınız bana güç katıyor. Ve gerçekten motive olmamı sağlıyor. Ee, beraber bu yolculuğa çıktığımız için, yan yana olduğumuz için çok mutluyum. Ee, çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere.